Arkadaşlar dostlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün Brain Rot Çal'dayız ve Brain Rot Çal'da yeni ta gördüğüm taktiklerle alakalı size bir video yapacağım bugün. Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle dün biraz daha oynadım gene. Bakın bir Udindin, bir Tralalam var. Üst kata çıkalım. Üst kata da bakalım. Şu an üzerinde güzel şeyler var. Bakın bir tra Udindin daha ve bir Tralala daha. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı yaşadım biraz. Abi lavaka çalacağım. Oo evet. Bir takipçim burada. Dur açayım hemen mekanı sana. Nerede? Bekle. Aşağı geliyorum. Şöyle gel sen de. Bize katılmış. Şöyle açalım hemen o mekanımızı. Açtım. Şöyle yazalım. Evet, bugün size taktiklerden ilgili bahsedeceğim. A Aha sıçtık. Çalıyor. Aha beni tuzağa düşürdü. Dediğim taktiği yaptı ama ben geleceğim ki. Çalamazsın ki. Çalamazsın reis, ben geldim. Ve evet, adam dediğim taktiği yaptı. Aha adam dediğim taktiği yaptı. Gördüğünüz gibi. Ee, bu taktik evet gördüğünüz gibi az kalsın çaldırıyorduk. Bu taktiğin olayı şöyle. Size açıklayacağım şimdi. Bakalım gene mi yazdı? Ee, şimdi yazayım ben de geri. Evet, şimdi olay şu. Gördüğünüz gibi az önce adam ne yaptı? Şimdi ondan size bahsedeceğiz. Şimdi burada gördüğünüz dükkandan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? on rebirth olmanız lazım bu taktik için. Şurada gördüğünüz vücut değiştirme iksiri adlı item'ı almanız lazım. Onun için de tuzak almanız lazım. Şimdi tuzak aldık diyelim, tamam mı? Bu tuzağı adam az önce bir ne yaptı biliyor musunuz? Benim orada olduğumu gördü adam. Tuzağı buraya bıraktı. Benimle yer değiştirdi. Ve ne oldu otomatik olarak? Ben tuzağa kapıldım. O sırada bir de arkadaşı olduğunu düşünsenize. Değil mi? Adam bir de buraya taret de koydu. Eğer biri gelirse ona vurmaya çalışırsa çalamasın diye. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle. E, bu arada Graf ve Çerez de vermek istiyor. Ama yazalım. Bir de vuruyor ya. Niye vuruyorsun be dostum? Allah Allah, öyle mi olduk? Şimdi V S mi atıyoruz? Aynı yine taktiği deneyebilir. Öyle ha, V S istiyorsun ha. Galaktik eldivenim var. Bizim yok mu sanıyorsun sen ya? Bu daha güzel benim için. Şimdi taktik bir bu. İkinci taktiğimiz, evet o videoda bahsettiğim arkadaşınla beraber götürme. Ama bu biraz sıkıntı. Ben arkadaşımla birçok deneme yaptım, olmuyor. Diamond al. Bu arada senin mekan açık. Dostum bak mekanın açık. Dur ben de şöyle durayım. Koru, koru. Adam aha. Hayırdır? Sen kimsin reis? Söylesen biraz bir dans et. Hayırdır? Taret koydu bir de, Allah kahretsin. Tamam ya, Umut gelip kapatır. Hatta Umut oyundan çıktı. Tam çal. Allah kahretsin, ben burada kaldım. Umut oyundan çıktı. İyi yaptı. Bu şekilde çaldırmadı. Bu arada yapmanız gereken şey biliyorsunuz. Base'in açılması az var ya. Sakın base'inize durmayın abi. Base'de durmak var ya çok sıkıntı. Base'in dışında dur. Adam senin içeride olduğunu düşünecek. İçeri dalacak. E, yeteneklerini basacak. Ve bu sayede sen sonradan geldiğin için yemeyeceksin. Mesela ben şu an burada duracağım. O adam beni oradan şey yapmak isteyebilir. Bekliyorum. Açıldı. Koşuyorum. Kapatıyorum. Bu kadar. Abi bunu yapın. Bu daha iyi. İçeride durmak daha kötü. Az kalsın gidiyordu.
Evet gördünüz. Bu arkadaş isteği yolu. Biz iki de sensin tamam mı? Vallahi bak biz iki de sensin. Dünyadaki herkes mal. Sen zekisin tamam mı? Allah'ım ya Rabbim istek yolluyor. Bakıyor. Oo arkadaş yeri açık ya. Hemen istek yollayayım falan filan, anladın mı? Ee, şimdi şöyle alalım. Ha, indeks için vermek istiyor da. Yok be gene ne yapacağım ki abi? Yok benim istemiyorum gene. Ne haber zeki arkadaş? Sen bayağı zeki birine benziyorsun. Şimdi orada buradaki adamda ne var böyle ha? Yok be o kadar da. Yok o kadar da şu üstteki şey güzel. Çünkü şu an en değerli Brainrot God ne kadar kazandırıyordu? Ee, bir mil yok yüz elli bin. Güzel, altın bile daha fazla güzel. Şimdi bak oha önüne gelen istek yolu. Kabul etmiyorum dostlar, bak çıldırtmayın beni. Şimdi diğer taktiğimize gelecek olursak. Ee, arkadaşınız burada dururken mesela burada diyelim ki ne var? Değerli bir şey. Yani tralala var. Diğer arkadaşınıza girişten ya bu camdan sizi tutması lazım. Sizi tuttuğu an siz elinize alırsanız elinizden gitmiyor. Adam seni tutuyor götürüyor böyle. Bak böyle böyle götürüyor abi. Seni mekana kadar buraya götürüyor. Sen buradan geçince otomatik çalmış oluyorsun. Ama bu her zaman olmayan bir şey. Ya aranızda bilenler var mı bilmiyorum ama abi benim bu tutmuyor. Vallahi bak ben adamın tam ortasına böyle yapıyorum ama tutmuyor. Yani bilmiyorum. Burada burada ne oluyor? Umut'a da yardım edelim. Şimdi Umut'la da uğraşırlar. Bak adamın da Udindim var yani. Az değil. Aha. Gerek yok ya. <laughs> Yanlışlıkla Umut'a vurduk. Bu kötü oldu ya. Tüh. Abi istemeden vurdum ama ya. Oradan ya biliyordum kesin böyle bir şey oldu. Ama o adam da Umut'a vuracaktı son dakika. Bu adamla uğraşsak mı Umut'la beraber ya? Benim on sekiz saniyem var. Bir mekanı kapatalım. Ya bugün biraz inceliyoruz oyunu da devam ediyoruz. Hayır da sen bana arkadaş sen yollayan sen miydin? Yok sen değildin galiba ya. Benim mekan... Aha bak biliyordum. Biliyordum bir zeki de sensin tamam mı? Taret koydu. Yukarı gidiyorum. Birbirleriyle yer değişsinler. Aferin, en zeki de sizsiniz. Mükemmel başarı. Sizi takdim ediyorum. Tebrikler, bu yolda çok iyi ilerliyorsunuz. Vallahi hayran kaldım size. Vallahi mükemmel adam ya. Ya her zaman yemezler onu ya. Gözümün önünde gelmişsin. Daha on saniye var. Koymaya başlamışsın tuzağa ya. Vallahi. Bonrebe çok sıkıntı be dostum ya. Bu ne ya? Çok istiyor ya. Abi sıkıntı bayağı. Neyse dostlar. Devam edelim. Kasıyoruz ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya dediğim iki taktik bu. Bunu hep kullanıyor millet. Ya dün inanır mısınız dostlar? Bayağı bir şey gör. Oh bu ne böyle? Üste ben bir altın. Lan ne vuruyorsun? Senin mi mekanın? Allah kahretsin. Sanki oha oha ne oldu bana? Uçtum. Kaç saniyesi var ki? Bakayım. Aha sekiz saniye lan. Dur lan belki gireyim içeriye. Bir şey olur şurada taret bırak.
Belki belki alırız, kapatmaz son dakika çalarım. Bakalım. Allah kahretsin, direkt kapattı. İçerideymiş. Belli böyle olacak. Biliydim böyle olacağını. Başka bir şey daha gel. Kesin ulan var ya. Tüh ya ulan keşke şey olmasaydı. Neyse sekiz saniye. Bu mu adam? Vallahi bu. Vallahi bu. İçeri girip mal etmem lazım. İçeride ha, Umut da var. Tüh adam hemen çıktı ya. Ha böyle bir şey olamaz. Adam çıktı hemen. Hemen çıkıyorlar, sıkıntı ya. Ya evet öyle. E, şimdi dostlar hani benim böyle değerli Udin'den ya da Lavaka'dan daha değerli şeyim yok. Çünkü nedeni bu. Adamlar direkt çıkıyor ya. Çalamıyorsun, yok. Umut mu çalıyor? Aa ama yani biz çalamıyorsak kimse çalamaz. Yani öyle bir şey var. Ve dostlar bölümümüzün sonuna geldik. Bugün biraz baktık oyuna. Evet arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Bugün biraz oyunda size iki taktik anlattım. Bu yeni çıkan iki taktik çok işlevli. Çünkü tek başına bile çalma ihtimali çok güzel. Biri karışmadığı sürece. Bu arada bu adamın mekanının güzelliği konusunda yorumla yazar mısınız? Bu adamın mekanı büyüktür tüm mekanlar. Yani abi daha ne diyeyim ya, bu mekan of abi on numara mekan. Bu arada benim mekan açacak değil mi? Heh, on beş saniye. Şöyle geride duralım. Evet dostlar bugün ne yaptık? Size yeni iki, iki taktikten bahsettim. Mekanı açılmış. Bak reise bak reis. Şey değil hiç ya, böyle ne derler ona. Hiç demiyor mekanım açık. Biri bir şey çal. Yok yok adamda hiç o bile yok. Ne mekan açılacak mı? Vallahi kapattım. Şimdi valla bunu çalsam bak adam demeyecek. Niye yani çal helal san diyecek, anladın mı? O elmas. Kim var? Umut yok içeride tüh. Musu. Musu kim? O daha yüz kırk dört saniyesi var. Neyse dostlar dediğim gibi bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abi benim bir önce on rebirth olmam lazım. Böyle olmayacak. Ee, kendime lavakayı bir sürü udindim vereceğim. Artık bir şekilde kendimi korumaya çalışacağım. Yoksa böyle olmayacak. Ve dostlar dediğim gibi bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.